Hayır. Su istedim. Çünkü artık alkolün hiçbir türünü tüketmiyorum.
Jean-Claude, s'il te plaît, laisse-le tranquille.
Al dostum. Ben kadeh kaldırmak istiyorum. Sen de kadehini benimle Michelo'nun yoksul insanlarına kaldıracaksın. Çünkü hayatlarını siz pislikler mahvettiniz. İç şunu. Hey. İç. Michelo'nun yoksul insanlarına kadeh kaldırmadan bu bardan ayrılmayacaksın.
Tamam. Tamam. Özellikle bugün her zamankinden daha öfkeli olmanızı anlıyorum. Ama yakmak yerine kartımı okumuş olsaydın bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu anlardın. Şimdi koşulları göz önünde bulundurarak sabırlı davrandım. Şimdi otur ve gazetemi okumama izin ver.
Il est bon, lui, hein?
Bu daha fazla devam etmeden açıklamama izin verin. Kadeh kaldırmayacağım çünkü dört yıl önce alkole tövbe ettim. Hayır. Sakın. Alkole tövbe ettikten sonra daha sakin ve barışçıl bir adam oldum.
Qu'est-ce qui se passe? J'ai entendu des...
Gir. Ah. Bazen kişisel çatışma anlarında eski yöntemlerime başvurabiliyorum. Yine öyle olsaydı Miquelon'da gerçekten kara bir gün olurdu. Şimdi konuklarım birazdan gelecek. Odam hazırlansın. Yolu gösterir misin?